Şimdi çok önemli bir noktaya geldim. Ben de senin onu konuşurken CHP'nin uçağını yaptım.
Uçak yaptın.
Yani evet. Şimdi biraz gerçekten hani karikatürize bir durum var. İş biraz böyle gerçek, reel dünyadan uzaklaşmış bir akıllın maharetlerine dönüşmüş durumda. Neyi kastediyorum söyleyeyim? Biraz önce konuştuğumuz konuda dahil olmak üzere. Yani sen İstanbul'da 16 milyon insan olduğunu bileceksin ki bu 22 milyona kadar çıkıyor sirkülasyonda. O kadar atık olduğunu bileceksin ama biyolojik arıtma tesisini iptal etme töreni, tamam mı? Temel atmama törenini yapıp beni alkışlıyorlar bu ağaçlar, böcekler, çiçekler, kuşlar diye dalganı geçeceksin, karşılık bulacaksın. Sen ya gençler sizin için iş imkanlarımız şu olacak. Sizin için okuma fırsatlarımız bu olacak. Sizin için işte şunları vaat ediyorum değil. Diyeceksin ki ben sana ÖTV'siz cep telefonu, tamam mı? Yanına da şu kadar gigabyte, eline de bir konsol, oyna babam oyna, oyun oyna diye bir vizyon vereceksin. Bu doğrudan sistemin dışına atılmak istenen bir gençliği tarif eder. Bir gençliği, bir ne diyelim kuşağı heba etmeyi söylüyor Sayın Kılıçdaroğlu. Bakın bir kuşağı ya Z kuşağı diye tanımlıyorlar ama bir kuşağı 20'li yaşlardaki gençlerimizi heba etmeyi övünerek anlatıyor. Oradan o istiyor gençlerden ve bundan da bir karşılık olarak geri dönüş alıyor. Yani vahim olanı bu. Şimdi çok güzeldi. Mehmet Şahin de herhalde, hocama da selam olsun, bir tweet atmıştı bu Teknofest sırasında. Yani Z kuşağı, Z kuşağı, Z kuşağı diyen muhalefet liderlerimizi hiçbirini Teknofest'te gördünüz mü diye bir tweet atmıştık. Şimdi mesele de tam da bu. Hani kategorize ettiler bu gençleri, sanki hepsi tek başlarına birer birer birey olarak ortaya çıksalar bile sanki bir grup psikolojisiyle hareket eden bir sosyal sınıf oluştu. Z kuşağı. Bir sınıf var, bir kuşak var ve bu kuşak öyle bir kuşak ki kafasını cep telefonundan ayırmayan, tamam mı?
Oyunda oynaşta.
Oyun konsolunda oyun oynayan, evden dışarı çıkmayan ve başka da bir derdi olmayan bir kuşakmış gibi anlattılar. Ya Allah için birkaç gündür vardı.
Teknofest'e giden aileler, çocuklar, gençler, büyükler, küçüklerin baksınlar Z kuşağı denen o kategorize edilen bir gençlik, o tür gençlik varlığı var mı yok mu ve aynı davranış biçimi içindeler mi değiller mi görsünler ya. Bu gerçekten bir kuşağı feda etme, yok etme ve sistemin dışına atma projesine ancak dur demesi gerekiyor birilerinin. Yani biz de diyoruz ama başkalarının demesi gerekiyor. Niye? Çünkü bizim gelecek neslimizi sistem dışına atacak projeler üretiyorlar. Şimdi ben diyorum ya, yani bu memlekette diyorlar ya ara eleman yok. Ama işsizlik çok. Enteresan değil mi? Gençlerimiz iş beğenmiyor. Niye? Sen bedava cep telefonu vereceğim diyorsun. Oyun konsolu da vereceğim diyorsun.
Sağ araba alacağım.
Evet, <laughs> sana araba alacağım da diyorsun. Ve sonra diyorsun ki işsizlik var. Gençlerimiz iş bulamıyor. <coughs> Enteresan bir şekilde işveren de işçi bulamıyor şu anda. Ha şunu da söyleyebilirler. Ben o kadar üniversite okudum.
Evet, söylüyorlar.
Üniversite mezunuyum.
Ama iş bulamıyorum diyor.
Üniversite mezunuyum. Hayır, iş bulamıyor. Niye asıl bulamıyor? Masa başı istiyor, iş istiyorsun. Konu konuyu açamam. Bunu da söyleyeyim. Bir örnek. Ben bir gün burada odamda oturuyorum. Yakın bir tanıdığımın evladı, kız çocuğu beni ziyarete geldi. İşini değiştirmek istiyor. İşini değiştirmek istiyor. Ve talep ettiği şey şu. Bir, hani ücreti iyi olsun. İki, cumartesi pazar izin yapayım. Dedim ki bugün günlerden ne? İşte bilmem ne, Mart bilmem şu. Hangi gündeyiz? Cumartesi. Ben de 35 yıldır çalışıyorum ve bugün cumartesi bak buradayım. Benim mesaideyim. Sen beni ziyarete geliyorsun. Nasıl olacak bu? Yani çalışmanın da tamam vahşi kapitalizmin işte efendim
Hasan Öztürk, bizim meslekte pazar da yoktu ki. Bizim meslekte bayram mı vardı, yılbaşı mı var?
anlıyorum.
Ha, ya düşün.
Anlıyorum. Tamam hadi bizim meslekte yoktu. Amenna. Yani ben 8 bayram yani ki 4 yıl yapar.
Polisin de yok, doktorun da yok.
Bu kanalda nöbetçiydim. Kanal 7'yi kastederek söylüyorum yani. 8 bayram 4 yıl yapar. Oturup çalışmıştık. Amenna. Ama böyle bir vizyonla geliyor çocuklar. Hani vahşi kapitalizme teslim olmayalım diye başlayan, işte biz hafta sonunda tatil yapalım, çalışmak istemiyoruz diye başlayan ama asıl vahşi kapitalizmin yüzüyle haşır neşir olan bir nesil de var. Hani işsizliği anlatırken söylüyorum. Fakat bunu o arkadaşlarımız doğrudan kategorik olarak böyle olmuyorlar. Bunlara bu vaaz ediliyor. İşte Sayın Kılıçdaroğlu'nun yaptığı şey de oydu. Yani sen bir şey icat et. Hani şiirsel de bir şey var yani saç toprak utansın eğer olmuyorsa. Ama bir şey yapmadan, hiçbir eylem, bir fiile girişmeden ben sana konsol vereceğim, sen de oyununu oyna diye bir vizyon verirsen bir gence, o genci, o kuşağı kaybetmiş olursun. Ama bu kuşağı kaybedeceğimizi sadece bizim dillendirmemiz gerekmiyor. Muhataplarını da, siyasi muhataplarını da dillendirmesi gerekiyor.
Evet.
Hasan Öztürk, bu noktada bir şeyden bahsetmek istiyorum. Belki bir ekleme olacak. Sadece Z kuşağı değil. Bugün çok tesadüf ben de bir konuyla uğraştım. Bir devlet kuruluşunda, adını vermeyeceğim. Problem neydi biliyor musunuz? Bir takım insanlar verilen işleri yapmıyorlar. O onun üzerine atıyor. O iş beğenmiyor. Bu devlet kuruluşu ve bunlarla ilgili zabıt tutuluyor. Bunlarla ilgili zabıt tutulduktan sonra çok tepe tepede, çok yüksekte bir bürokrat ile bir maalesef vekilimiz neden zabıt tuttunuz diye bunların üzerine gidiyor. Bir de başka kötü örnekler var. Yani maalesef üzüm üzüme baka baka kararıyor. Yani sadece Z kuşağı değil, Türkiye adeta mankurtlaştırmaya, zihinler işgal edilmeye çalışılıyor. Pek çok yerde ciddi sorun var. Yani bunun da altını çizmek lazım. Sen çalışıyorsun, biz çalışıyoruz, doğru. Pek çok insan perişan oluyor ama belli yerlerde, belli görevlerde de bu tür tablolar var. Çocuklar bunlara bakıyor, diyor ki ben niye perişan olayım? İşte insanlar bu şekilde idare ediyor. Çok da dolgun maaş alıyorlar ki çok iyi para veren bir yerden bahsediyorum. Ben de onu örnek alayım diyor. Yani sıkıntımız bu biraz da. Bugün tesadüf ben bununla uğraştım gün boyunca.
Eyvallah. Gaffar Yakınca?
Ben küçük bir noktaya değinmek isterim. Şimdi tabii gayet iyi anlaşılıyor durum. Yani Kemal Bey'in ya da muhalefetin gençliğe çizdiği vizyon aslında Batı'nın çizdiği vizyondan farklı değil. Batı ne çiziyor? Bir kendinden menkul bir özgürlük tahayyülü. Bu özgürlük tahayyülü kendine ait her değerle, insani olan her parçayla kavga etmeye dayanıyor. Yani milli olan, manevi olan her şeyi reddederek başlıyorsunuz. Bir süre sonra kendinizi de reddetmeniz lazım. Kimliğinizi reddetmenizi istiyor. Önce vücudunuzun muhtelif yerlerine dövmeler yapmanızı vaat ediyor. Sonra demir çakmanızı söylüyor. Yani piercing deniyor ona. Demirler çakın diyor. Bunda 3-5 tanesi olur. Bunda bir mahsur yok yani. İnsanlar istediğini yapar. Bize ne yani? Ona karışacak değiliz. Ama kimliğinizi bununla ifade edin diyor. Yani kafanızın içindekiyle değil, dışındakiyle, giyiminizle, kuşamınızla, havanızla, makyajınızla, dövmenizle, vücudunuza çaktığınız demirle var olun diyor. Yetmiyor, yetmiyor.
Madem özgür olacaksınız o zaman herkesin içtiğini içmeyin, siz uyuşturucu kullanın diyor. Yetmiyor. Madem özgür olacaksınız siz tabiatın size yani tabii olarak sizde var olan yaratılışınızdan gelen cinsiyetinizi reddedin diyor. Yetmiyor. Siz efendim kendi varlığınızı reddedin diyor. Bakın bu Batı'nın ürettiği insan düşmanı ideolojidir. Dikkatinizi çekerim. İslam düşmanı demiyorum. İnsan düşmanı ideolojidir. Niyeti de insanı ortadan kaldırmak, insan ötesine geçmektir.
İnsan soyuna yönelik bir şey.
Transhumaniteye geçmektir. Batı bunu üretmiştir, teorisini yapmıştır. Yani bu benim uydurduğum bir şey değil. Teorisini Batılılar yaptı ve bunu da şu anda harıl harıl tüm dünyaya pazarlamaktadır, satmaktadır. Kendi gençliklerini bitirdiler, kendi gençliklerinin zihninin ırzına geçtiler, mahvettiler. Şimdi sıra işte dünyayı kurtarabilecek Doğu'nun gençliğine geldi. Türk gençliği bu anlamda sadece kendi ülkesi için değil, tüm dünya için umuttur. Nitekim biz Teknofest'te onu gördük. Yani çok farklı profillerde gençlerimizin son derece güzel başarılara imza attığını gördük.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.